Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 28 Eylül 2025'te yapılan ikinci tur belediye başkanlığı seçimlerinin sonuçları belli oldu. CDU ve SPD büyük kentlerde başa baş bir tablo ortaya koyarken, Yeşiller yalnızca Münster'de belediye başkanlığını kazanabildi. Aşırı sağcı AfD ise hiçbir şehirde başarı sağlayamadı. SPD, eyaletin en büyük ikinci şehri Köln'de Thorsten Burmester'le %53,5 oy alarak belediye başkanlığını geri kazandı. Mevcut belediye başkanı Sören Link ise Duisburg'da oyların %78,57'sini alarak tarihi bir farkla yeniden seçildi. SPD ayrıca Bochum, Oberhausen, Gelsenkirchen ve Krefeld'de de kazandı. CDU ise başkent Düsseldorf'ta Stefan Keller, Dortmund'da Alexander Omar Kaluti ve Essen'de Thomas Kufen ile ipi göğüsledi. Ayrıca Bonn, Hagen ve Bielefeld'de de belediye başkanlıklarını kazanan CDU, 3'ü Ruhr bölgesinde olmak üzere toplam 6 büyükşehirde üstünlük sağladı. Yeşiller, 2020'de elde ettiği bazı belediye başkanlıklarını kaybetti. Köln ve Bonn'daki yarışları kaybeden parti, yalnızca üniversite kenti Münster'de Tilman Fuchs'un %57,91'lik başarısıyla bir zafer elde edebildi. İlk turda eyalet genelinde %14,5 oy alarak dikkat çeken AfD, ikinci turda hiçbir büyük şehirde seçimi kazanamadı. Duisburg'da Sören Link'in karşısına çıkan AfD adayı Karsten Gross yalnızca %21,43'te kaldı. SPD Genel Başkanı ve Başbakan Yardımcısı Lars Klingbeil, AfD hiçbir yerde halkın güvenini kazanamadı. Bu, demokrasimiz adına sevindirici bir sonuç dedi. NRW Başbakanı Hendrik Wüst, seçimlerin pragmatik ve merkezdeki çözüm odaklı politikaların onayı olduğunu vurguladı. CDU'lu Jens Spahn ise, son olarak 1999'da bu kadar güçlü bir sonuç almıştık sözleriyle partinin zaferini kutladı. SPD'nin meclis başkanı ve eş genel başkanı Bärbel Bas ise uyarıda bulunarak, halkın günlük sorunlarını çözmek, yaşam koşullarını iyileştirmek önceliğimiz olmalı dedi.